Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler. Babam benim rızam olmadan beni ilk isteyen kişiye verdi. Ben ailemin ikinci büyük çocuğuydum. Benden sonra 5 tane daha kardeşim vardı. Babamın beni hiç düşünmeden 15 yaşında kocaya vermesinin sebebi ise evden bir boğazın eksilmesiydi. Çünkü biz çok fakir, fukara bir aileydik ve zavallı babam da hepimizi beslemekte zorlanıyordu. O yüzden çocuklarını okutmak, iyi gelecekleri olsun, iyi evlilikleri olsun gibi düşünme şansı olmadı hiçbir zaman maalesef. Düğünümüz çok çabuk olmuş, bir anda benim gibi çocuk birinin karısı olmuştum. Evlilik sanki ikimiz için de bir oyun gibiydi. Herkes bizim çocuk yapmamızı bekliyordu. Oysa ki biz daha kendimiz çocukken, halvet bile olamamışken millet bizden boyumuzu aşan şeyler bekliyordu. Ara sıra sağdan soldan çocuğumuz olmuyor diye söylentiler çıkıyor ama Allah'tan fazla üstümüze gelen olmuyor, kaynanam laf edenlere karşı bizi savunuyordu. Ama bu halvet olayı için bana bir şey diyemiyordu. Çünkü bizim toplumumuzda bu konularda erkek gerekçe görülürdü. Olmuyorsa kesin erkek erkekliğini yapamamış oluyordu. Yani kaynanam da böyle bir sebep yüzünden oğlunun adının çıkmasını istemediği için benim başımı ağrıtmıyordu. Aynı zamanda kaynanam bana sürekli olarak sakın derdini tasanı kimseye anlatma diye hatırlatmalar yapıyordu. Neyse, biz daha halvet bile olamamışken bir de kocam Mehmet'in askerliği çıkmış, askere gitmiş. Ben de o askerdeyken gelene kadar ailemin evinde beklemek istedim. Ne bileyim, olur, kabul edilir sandım ama hem kendi ailem hem Mehmet'in ailesi hepsi birden karşı çıkmışlardı. O kadar zor, o kadar ağır geliyordu ki bu genç yaşımda bu hayat. Sanki koskoca bir ömür tüketmiş, yaşlanmış, usanmıştım. Yaşamaya takatım kalmamış, hiçbir şey beni mutlu etmiyordu.
Kocam Mehmet buradayken ara sıra dışarı çıkabiliyordum. Ama o yokken dışarı adım atmama asla izin yok, akşama kadar evin içinde sıkıntıdan ölüyordum. Yaşadığımız ev ise iki göz, onun da işini yaparken ağırdan alıyor, bitmesini istemiyordum. Çünkü ev işi de bitince kara zindan bir çilenin içine düşüyor, sıkıntıdan patlıyordum. Her gün her gün aynı şeyler. Bazen kaçıp gitmek, bilmediğim uzaklardaki hayatların içine dalmak istiyordum. Tek uğraşım hiç ilgimi çekmeyen, umurumda bile olmayan el işiydi. Onu da bir iki dakika anca yapıyor, sonra bırakıyor, pencereden bakıyor, iki göz odada birkaç tur atıyor, yine gelip el işini alıyor, yine yine aynı şeyleri tekrar tekrar yapıyor, canımdan usanıyordum. Ara sıra izin vermeyeceğini bile bile kaynanamdan dışarı çıkmak, birkaç komşu görmek için izin isterdim. Her seferinde izin vermezdi. Yine o günlerden birinde kaynanam bana izin vermemiş, kendi ise evden çıkmak için hazırlanıyordu. Sonra kaynana ve kayınbaba birlikte çıkıp gittiler. İçimden o sinirle evde ne var ne yok kırıp dökmek istedim. Ama benim haddime mi böyle bir şey yapmak? İsterse canım çıksın, kimsenin umrunda değildi. Sonuçta ben bir eksik etektim. Aradan yarım saat bir saat geçmeden ben odadayken kapının açıldığını duydum. Erken geldiklerini düşünüp yerimden bile kalkıp bakmadım. Çünkü hala çok sinirliydim. Sanki ne vardı beni de götürseler. Neyse, ben odada oyalanırken ara sıra salondan sesler geliyor, ben yine çıkıp bakmıyordum. Sonra elbiselerimi koyduğum dolabı döküp yeniden düzenlemek istedim ve bütün elbiselerimi yere atıp başladım katlamaya. Yatak odamın kapısını bizimkilerin sesini duyayım diye de açık bırakmıştım. Sinirli sinirli elbiselerimi katlarken bir anda arkamda birinin olduğunu fark ettim ve dönmemle birlikte kayınbabanın kapıda durmuş beni izlediğini gördüm. Ne oldu baba, bir şey mi istiyorsun diye sordum. O da yok, seni izliyorum dedi. Acaba bir kusur mu işledim diye düşünüyordum. Sonra kayınbaba içeri girdi ve yatağımın üstüne oturdu. Bu çok garipti. Sonra tekrar sordum. Bir şey mi var? Bir isteğin varsa söyle dedim. O da senin güzelliğini izliyorum dedi. Durum iyice garipleşiyordu. Daha sonra yerinden kalkıp yanaklarıma, saçlarıma dokundu. Ona dur yapma dedim. O da niye yapmayayım, sen benim namusumsun dedi. Ben de iyi de o şekilde değil ki dedim. Ama kayınbaba bana böyle bir şeyin mümkün olabileceğini, kocam askerden gelene kadar bana kocalık yapmanın normal olduğuna inandırdı.
Kaynanam gelir de bizi görür diye kayınbaba ve ben o gün hiçbir şey yapmadık. Ama bana ilk fırsatta seni dünyanın en mutlu kadını yapacağım bekle dedi ve evden çıkıp gitti. Hayat hiç beklemediğim bir yerden geldi ve bilmediğim, ne olduğunu merak ettiğim bir ilişki türünü beklemeye başladım. Ara sıra evin içinde kayınbaba fırsat bulduğu zamanlarda küçük öpücükler, dokunuşlar yapıyor, değişik duygular içine düşmeme sebep oluyordu. Hayaller kuruyor, merak ediyor, sabırsızlanıyordum. Daha dün sıkıntıdan patlarken şimdi ise cingöz kaynanamdan kaçıp kurtulup kayınbabayla o işi yapmanın fırsatını gözetliyordum. Bu yeni durum için o kadar çok aklım başımdan gitmişti ki ben daha gerdeğe bile girmemiştim. Aklımdan tamamen çıkıp gitmişti. Bir fırsatını bulup utana sıkıla kayınbabaya durumu açıkladım. O da biliyorum dedi. Nasıl yani biliyor? Biliyor da niye yapıyor? Aklım iyice karma karışık olmuştu. Günler sonra kaynanam hasta bacısını görmeye gidince kayınbaba oradan çarşıya gidiyorum diye ayrılıp eve geldi ve biz beklediğimiz o şeyi yaptık. Tahmin ettiğim gibi değildi. Aslında zaten ilk seferinde böyle olacağını biliyordum az çok. Ama daha sonraları güzel gelmeye başlamış, tam alışmışken kocam askerden gelmişti. Bir iki ay biz kayınbabayla birbirimize yaklaşmadık. Açıkçası ne olacak, nasıl olacak onu da bilmiyordum. Asker dönüşü kocam Mehmet olgunlaşmış, yakışıklı bir delikanlıya dönüşmüştü. Biz yine eskisi gibi karı koca ilişkisi yaşamıyorduk. Ama bir gün kocam Mehmet artık yapalım dedi ve işte o zaman benim eteğimi ateş almış korkuyordum. Çünkü ben artık kocamın bırakıp gittiği gibi değildim. Bu konuyu kayınbabaya açınca sen yap, bir sorun olursa ben hallederim dedi. Kocam Mehmet ilk gecemizde hiçbir şey demedi. Sessizce gidip yıkanıp geri gelip girip uyudu. Atlattığımı, kurtulduğumu düşündüm. Bu arada Mehmet'in asker dönüşünden sonra kayınbaba bana bir daha dokunmadı. Ben de zaten onu istemiyordum. Bu durum işime gelmişti. Kocam Mehmet'in bana karşı her zaman soğuk ve mesafeli durmasına rağmen artık biz de herkes gibi normal bir evli çift olmuştuk ve buna dayanarak bir çocuğumuz olsun diye planlar yapıyordum. Fakat konuyu Mehmet'e açtığımda karşı çıktı. Daha sonraları her konuyu açışımda bana soğuk davranışlarına ek olarak şiddetli bir şekilde karşı çıkıyor, sürekli ben çocuk istemiyorum diyor, başka bir şey demiyordu.
Bu böyle birkaç yıl sürdü. Ondan sonra Mehmet hiç kimseye söylemeden, danışmadan üstüme kuma getirdi. Mehmet o ilk gecemizde benim ve babasının durumunu fark etti ama ne yapacağını bilemediği için yıllarca sustu. Sonra da içine sinecek bir kişiyle tekrar evlendi. Sonrasında ise onunla boy boy çocuk yaptı. Bana da o çocuklara annelik yerine bakıcılık ve hizmetçilik yapmak kaldı. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.